Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben size bir, bir şey söylemiştim. Video e, kanalıma ilk videolarımı katarken yirmi abone olursak kutlama yapacağız demiştik. E, bugün gördüm. Dün on yedi aboneydik. Bugün yirmi abone olduk ve e, bugün sizinle yarın kutlama yapacağım inşallah. Akşama doğru, öğlen sonu falan. Muhtemelen yarın atarım. Şimdi arkadaşlar böyle kendin yap videoları yaptım. Ama bunları atmayacağım. Ya daha sonra falan yapacağım. Ben size hiç böyle bir zamanınızı çalmak istemedim arkadaşlar. Bu yüzden şimdi yaptığım süslemeleri size küçük bir göstermek istiyorum. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi size kamerayı böyle ayarladım ve göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar hmm, burada şöyle bir dakika arkadaşlar. Bunlar koptu ya. Ya inanmıyorum ya. Gerçi kağıttan yaparsan tabii kopar. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle de yapıştıracağım zaten. Şöyle arkadaşlar ayağa kalkıp göstereceğim. Böyle arkadaşlar şeyler e, fırfırlar arkadaşlar. Böyle bunları böyle göstereyim. Kenarlara böyle asacağız arkadaşlar. Kenarlara böyle astığımızda ise böyle kalpli şerit yaptım arkadaşlar. Böyle bu kalpli şeritte böyle asacağım. Şöyle göstereyim size. Uzun yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen hemen e, geniş, yani bir metre falan boyunda. Böyle süslemeler var arkadaşlar ve notlar yazdım. Böyle ım, abone ol şey yaptım. Ondan sonra nice mutlu abonelere artık. Umarım ters okunmuyordur yazıda. yirmi abonemiz yirmi abone kutlu olsun yazdım arkadaşlar. Ve bir tane böyle suratın içinde abone ol yazdım. Evet arkadaşlar, böyle süslemeler yaptım. Ee, belki evde kendi e, TikTok atölyelerindeki gibi konfeti kullanabilirim. Pasta alacağım arkadaşlar. Üzerinde yirmi yazacak. Böyle bir video olacak arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu sefer de şöyle bir şey yapacağım. Eğer bakın bayağı yüksek söyleyeceğim bu sefer rakamı. Biz şu an yirmi aboneyiz. Ve eğer yani hiç sanmıyorum. Umutsuz bir şekilde diyorum ki elli abone olursak yine bir kutlama yapıyorum arkadaşlar. Hiç umudum yok ama yine de söylemiş diyeyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, hediye yani ya kendi yap videom bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşçakalın.